Bu da aslında yani dışarıda konuşuluyor da yayında çok konuşulmuyor. Çok da yeni bir olay. HDP ile ilgili bir ziyaret gerçekleşti. Mecliste AK Parti grubundan milletvekili ve yöneticiler HDP grubunu ziyarete gittiler. Yazdılar, çizdiler, niye gittiniz, niye oradasınız diye. AK Parti HDP ziyaretine siz nasıl bakıyorsunuz?
Yani gidilmesi değil, bana göre gidilmemesi abestir.
Gidilmemesi abestir.
Tabii yani şimdi dolayısıyla legal bir parti kanunlara göre kurulmuş. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında faaliyet yapıyor, grubu var ve biz bir anayasa değişikliği yapacağız.
Faaliyet yapan
Özellikle iki maddede hem başörtü noktasında gerek takan ve gerekse takmayan her insanımıza bu özgürlüğü, bu ortamı sağlamak adına bir de aile birliği noktasında anayasal tekliflerimiz olacak. Ve orada da HDP'nin de bir oyu var.
grubu var.
Tabii grubu var ve oyu var. Ve onların da desteğine ihtiyacımız var ki zaten onlar da başörtüsüne destek verip deklare etmişlerdi. Neden gidilmesin? Artı kamunun bilmediği bir husus var. Sürekli bu diyelim ki biz Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yasal çalışma yapılırken bir de kulisin arka tarafı vardır. Orada bütün gruplar giderler herhangi bir önerge verileceği zaman, kanun teklifi getirileceği zaman veya değiştirileceği zaman.